Ve iz ateyna Musa'l kitabe vel furkane leallekum tehtedun. Hidayet olunursunuz diye biz Musa'ya kitabı ve Tevrat'ı ve Furkan'ı verdik. Buradaki Furkan kelimesinin manası nedir? Bu konuda alimler, müfessirler üç görüş üzerine ihtilaf etmiştir. Birinci görüş, buradaki Furkan kelimesinin manası Tevrat'ın ta kendisidir. Yani burada Allah Subhanahu ve Teala Tevrat'ı Furkan diye niteliyor, vasıflıyor. Furkan, hakla batılı ayıran demektir. İkinci görüş, alimlerin bir kısmına göre ise bu Furkan kelimesinin manası Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti Musa'ya verilmiş mucizelerdir. İşte el mucizesi, yılan mucizesi, Kızıldeniz'i on iki parçaya ayırma gibi Hazreti Musa'ya verilmiş mucizelerdir. Üçüncü görüş, alimlerin bir kısmına göre ise bu kelimenin manası Tevrat'tan ayrı olarak indirilmiş, İsrailoğullarına öğütler, nasihatler, hükümler içeren ayrı yazıtlar, Tevrat'tan ayrı yazıtlar, kitabelerdir. Buradaki Furkan kelimesinin manası. Bu da üçüncü görüş. Racih olan görüş ikinci görüştür. Furkan kelimesinin, buradaki Furkan kelimesinin manası Hazreti Musa'ya verilmiş mucizelerdir. Bunun delili, bir kafir kitaba veya peygambere iman etmez. Bir kafir için hakla batılı ayıran en önemli şey kitap veya peygamber değildir. Çünkü çoğu kafir kitaba veya peygambere iman etmez. Bir mucize görmek ister. İşte Ebu Cehil gibi, Firavun gibi, çoğu kafir gibi mucize görmesi, görmek ister. Mucize talep eder peygamberden. O yüzden bir kafir için en büyük furkan, hakla batılı ayıran en büyük furkan kitap veya peygamber değil, mucizelerdir. Çünkü bir kafir asla bir kitaba veya peygambere kolay kolay iman etmez. Bir mucizeye ise iman etme ihtimali vardır. Firavun gibi. Firavun ne yaptı? Hazreti Musa'ya iman etmedi. Kitaba da Tevrat'a da iman etmedi ama Kızıldeniz'in yarılması mucizesine Hazreti Musa onun gözleri önünde Kızıldeniz'i on iki parçaya ayırınca ben Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettim diyerek Allah'a iman etti. Yani mucizeye iman etti. O yüzden bir kafir için hakla batılı ayıran en önemli şey kitap veya peygamber değil, mucizedir. Mucize görmektir. O yüzden burada Furkan kelimesinden maksat Hazreti Musa'ya verilmiş mucizelerdir.